Yavru üzerinde çakmaklı dişi. Kanat değiştirmediği için yavruya uçacak. Kuş eke. Hadi. Hadi bismillah. Vur be, aferin. Bu kuşların bir üst yuva kardeşini Recep İbidan'a verdik biz. Bir çift çakmaklı. Şu anda kuş yavru üzerinde. Sezonun ters zamanına denk geldi ama çok güzel. Ay maşallah sana be kızım be. Aferin be. Aferin. Maşallah. Dediğim gibi bizim Recep İbidan'a verdik o sahiplendirmelerde. Bir çift çakmaklı. Kuşun bir tarafı boz gök, baba tarafı. Anne tarafı da direkt bizim çakmaklar. Bozkirli dişi. Maşallah. Şu an yavru üzerinde kuş. Bir daha gelecek. Bir daha geldi. Aferin, aferin. Aferin be. Maşallah. Evet görün beyler işte sizlere neler verdiğimizi görün. Çok kuvvetli bir kuş değil. Antrenman eksiği var. Ama hava biraz daha düzgün olmuş olsaydı ben bu kuşu yarışa kaldırırdım. Ama gene deneyip bakacağız. İyi seyirler. Aferin sana be kızım be. Aferin be sana be. Maşallah kızıma be. Maşallah. Ulan çırak buldun kuşu be. Vallahi buldun. Yakışır. Recep İbidan'a yakışır. Acaba kim verir böyle bir kuşu? Yavru üzerinde uçan kuş.
Temmuz'un bilmem kaçı, bugün ayın kaçı olduğunu bilmiyorum. Bu sıcaklarda, bakın biz burada böyle gölgeye oturuyoruz. Güneşe çıkma şansımız yok, çok sıcak. Bu havada bile siz maşallah sezona ekeye uçacak kuşlar. Kuş başını yapıyor, yukarıda geziyor. Çok güzel atımlı, tam hedefine düşen bir kuş. Bu kuşların kardeşlerinden belki onlarca çıkardım ama maalesef o zaman o dönemde millet anca hayal peşinde koşsun. Şu kuş da söktüm ama uçurmuyorum. Takla vuran bu 32 tane yazdıran kuşun kız kardeşi. Boz dumanlı kirli bir yavru. Onu da söktüm. Allah nasip ederse onu da artık sezona ekeğe uçuracağız. Kuş çok çalışkan ya maşallah. Yani şu havada 10 tane bile yavruya kusan kuşun baş yapması bana göre çok iyi. Çok kısa mesafeden çok güzel düşüyor. Tam hedefine düşen bir kuş. Maşallah. Dur bakayım gelecek herhalde. Havada martıdan, kırlangıçtan, kargadan yani bir gram boşluk yok. Ama gene de bizim kuşlarımız ne martı dinliyor ne karga dinliyor. Geliyor yani aradan maradan hiç affetmiyor. Geliyorlar hiç. Maşallah. Videolarına devam edelim. Gelmeye bakın. Düş bakayım kızım. Düş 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 düş. Martılara baksanıza ya. Şuraya bakın. Her yer martı. Şu an yavru zamanı. Yavrularını uçuruyorlar martılar. En sıkıntılı zamanları. Kuş burada geldi. Hadi kızım düş bakayım. Kısa mesafeden çok güzel kıvrılıyor, düşüyor. Maşallah çok hoşuma gitti. Kuşun babası zaten efsane. Benim gözümde çok iyi kuşlar. Anne çakmaklar, çakmakları şey hani bir şey söylemeye de gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz, buyurun. Şuraya bak. Böyle bir hedefe düşme şekli yok. Girecek. Yani o turda girmese bu turda mutlaka girecek. Buyurun. Vur be kızım. Ürktüler bir şeyden. Olmadı. Evet, videolarına devam edelim. Bakın. Gel kafama kon gel. Hadi. Her yer martı.
Bir de adam gelmiş bizim kuşumuzu kuşçuluğu. Şuraya bak. Her yer martı. Ha, bunlar hep yavru. Bizim kuşçuluğumuzu sorguluyorlar. Gelin bakalım böyle bir ortamda bir tane kuş uçurun. Denizin kenarında. Bir tane kuş uçurun, 10 tane baş yaptırın ya. Şuraya bak. Anca lak lak. Şuraya bak. Ha, gökyüzü gene doldu martı. Anca lak lak. Kanadı güzel, kanadı güzel, ayağı güzel. Avuçlayın bir bakın falan. Öyle öyle olsa böyle 40 tane martının arasından gelecek böyle. Var mı? Ay maşallah sana be. Hayvan fişek mi tutayım? Martılardan mı kaçayım? Tamamen onun derdinde yani. Yoruldu. Ama güzel. Maşallah maşallah. Gel kızım. Kısa kısa ama güzel. Güzel. Seri, hızlı kanat çalıştıran kuş yavru üzerinde. İyi bir antrenmanla bu kuş çok iyi metre çıkartıyor zaten. Seyrettirir. Ama hedefçiliği gene muhteşem. Kuzey Poyraz yapmış yapacağını. Maşallah. Hedefçilik muhteşem. Bizim için olmazsa olmaz kuşun hedefine noktaya gelip oynaması diyoruz. Bu yavru üzerinde bu kadar. Bu kadar yani. 5-6 tane fena değildi. 6-7 tane. 8-10 tane herhalde atlamıştır. Tüye girmezse eğer bu kuşu bir daha yumurtlatıp yumurta üzerinde bir sürpriz yapılabilir. Yumurta üzerinde bu kuş coşar. Bunu da Araplardan bir erkekle kırdım. Bizim bozlardan olan Araplardan bir erkekle kırdım. İki Arap yavruları var. Onlar da çok iyi olur. Şuraya bak. Şuraya bak. Böyle bir şey var mı ya? Maşallah. Evet, devam edelim bakalım videolarına. Çok çalışkan bir kuş. Gerçekten çalışkan bir hayvan. Geleceğim dediği zaman da kendini hazırlıyor. Mutlak birkaç denemeden sonra giriyor. Kuşta aslında özgüven eksikliği yok. Yalnız yavru kuşu çok eziyor. Bunu hissedebiliyorum.
Ama maşallah taş gibi. Sezonun bu zamanında dişi bir kuşun yavru üzerinde bana göre gayet başarılı. Başka arkadaşlardan çok daha fazlasını isteyen olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Bana bu kadarı yetiyor. Bu gelmeler falan benim için yeterli. Şuraya kargalara bak. Şuraya. Bu kuşun erkek kardeşi çok güzel. Bu sene erkeklerimiz çok çok daha güzel arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim, size de denk gelecek. Erkekleriniz dişilerden daha güzel. Mutlaka çıkacaktır. Bunun erkek kardeşi, siz onu seyretsin maşallah be. Aferin aferin aferin. Mücadeleye devam. Erkek kardeşi muhteşemdi. O da yavruya kusuyor. Ekeğe kalkacak. O bundan çok çok daha güzeldi. Bu alttan başladı. O yukarıda deli gibiydi. Ama uçuramadık kuşu. Yalan yok. Sezonda ekeğe uçuracağız. Güzel, sakin, gezen, kıvrılıp hedefine atlayan çok iyi bir kuş. Ki kuş şu anda bana göre yavruya kustuğu için biraz gevşek. Asıl yumurta üzerinde bu kuş çok çok daha güzel olacaktır. Bu haliyle bile yavru üzerinde hayvan telek değiştirmedi. Bu haliyle bile fena değil. Direniyor. Güzel, her geldiği metresine geliyor. İyi fişek tutuyor. Buyurun. Çok güzel sokuyor kendini kızım. Çok güzel. Maşallah. Geleceğim dedim mi geliyor, içeriye giriyor hiç. Beğendiğim bir kuş. Maşallah, şuraya bakın nasıl düştü. Şuraya bakın. Ağzını açmış fena. Hayvan şey yapamıyor. Yani özgüven eksikliği var. Yoksa bu kuş girdiği zaman ateş çıkartıyor, ateş. Aferin sana. Aferin. İn kızım. İn, in. İnemedi. Kuşun inişini çekmek istiyorum. Şarjım da çok az, bitmeden inşallah. Aferin. Yapmayın be. Yoruldu.
Dönemiyor baksanıza. Yoruldu. İnişini de çekelim de. İnşallah şarjımız bitmez. Çok da uzatmayayım ben. İyi seyirler. Evet, iniş de bu şekilde çok yoruldu. Normalde 3-4 taklayla düşüyordu ama bugün biraz fazla uçtu. Yapacak bir şey yok. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Uzun zamandır da video çekmiyorduk. İyi veya kötü bir tane YouTube videomuz olsun diye ve bu videoyu da atalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.